Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte pandemi yardımı kaç günde gelir sorusuna bu videoda yanıt vermeyi ve sizlere cevaplamaya çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Eğer pandemi yardımına E-Devlet'ten başvurdunuz ve onaylandıysa veya işte E-Devlet'e başvurmadan da sizlere çıkabiliyor. Bu pandemi yardımı sizlere çıktıysa zaten 7 ila 10 gün içerisinde, hatta belki daha kısa sürede PTT hesabınıza yatmış olacaktır. E-Devlet'ten kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında çıkma süresi ise, yani kaç günde onay gelir sorusuna yanıt verilebilecek bir cevap bulunmamakta. Bazen bir günde bile onay çıkabiliyor. Bazen bir senede bile onay çıkabiliyor ya da zaten uzun sürüyorsa büyük ihtimal ret yiyecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.